Yemek yapıyordum. Onun yurdunun önüne götürüyordum. Diyordum ki hani yemek yesin. Yurt yemekleri genellikle kötü olur. Yemezler. Ben yemek yapıp yurdun önüne götürüyordum. Orada yiyordu, çıkıp tekrar eve geliyordu. Hikaye üniversitede başladı. Herkes gibi çok saf temiz bir ilişki sürdürmek istiyordum hocam. Tanıştık işte. Ben müzisyenim bu arada.
Öyle mi? Ne çalıyorsunuz?
Ben 7 tane enstrüman çalıyorum hocam. Bağlama, gitar. Öncelik gitar hani. Piyano, keman çalıyorum. İşte üniversitede hocam konserler oluyor. Konserler oluyordu. İşte konserleri biz hazırlıyorduk. Konserde böyle göz göze geldik hocam. Sonra tanıştık bir arkadaş vesilesiyle. Sonra güzel giden bir şeyin ardından hocam ben aldatıldım.
Eyvah eyvah. <laughs> Peki güzel giderken neler yaşıyordunuz? Yani sizin için önemliydi anladığım kadarıyla.
Böyle çok çok güzel şeyler yaşadım aslında ben hocam. Çünkü kendimden bir şey kaybetmedim asla. Bunu böyle biliyorum. O yurtta kalıyordu. Bense evde kalıyordum hocam. Ben yurt yemekleri genellikle kötü olur. Ben yemek yapıp yurdun önüne kadar götürüp aman aç kalmasın, aman yemek yesin diye hocam. Ona yemek yapıp yurdun önüne götürürdüm. Güzel bir anı ama çok üzünlü bir anı. Hani bunu neden yaptı bana? Tek bir kelime konuşmadım. Tek sebebini bile sormadım yani. Ve bunu bizzat kendi gözümle gördüğüm zaman insan o an bir boş vermişlik oluyor insanda. O an çok farklı bir durum içerisinde kalıyorsun.
Şeyi de sormak istiyorum. Buna tanık olduğum an, gördüğüm an dediniz. O an nasıl başladı, nasıl gitti ve tam o gördüğünüz anda ne hissettiniz?
Şimdi şöyle bir şey hocam. <clears throat> Ben aldatıldığımı aslında bilmiyordum. Benim arkadaşım bana dedi ki böyle böyle bir durum var dedi. Bir kişiyle görüyorum. Hani arkadaşıdır belki gitmiştir falan dedim. Sonra bizzat karşıdan karşıya geçince gördüğüm anda hocam o an hiçbir şey diyemiyorsun. O an sadece bir duraksıyorsun. O duraksamayla aklına hiçbir şey gelmiyor. Ve hiçbir kelime etmeden çıkıp geldim. Tek kelime etmedim yani. O benim için de bir şey oluyor işte.
Peki
Hani bunun sebebini sorsam mıydım, sormasam mıydım diye. Soramadım hocam. Bitti gitti yani.
o günden bir gün öncesinde, o gördüğünüz andan bir gün öncesinde hala görüşüyor muydunuz?
Görüşüyorduk, konuşuyorduk. Bunu arkadaşım bana söyledi zaten, ona hiç şey yapmadım. Hani niye böyle falan demedim. Bizzat gidip kendim görmek istedim.
Yani sizin aslında ona güveniniz mi tamdı arkadaşınıza?
Güvenim tamdı, güvenim tamdı. Ailemle tanıştırdım. Evleneceğim kadın dedim ona. Sonra böyle bir şey yaşadım hocam. Ben ondan sonra işte insanlara karşı olan güvenim sarsık yani. Güvenemiyorum. Hani O yaptı budan mı yapar gibisinden. Aslında herkes aynı kefeye koymamak gerekiyor ama insanın içinde bir şey bitti mi hocam? O an bitiyor işte.
Tabii siz çok saf, temiz duygularla yaklaşmıştınız oradan.
Ben çok saf temiz ya, ben elini bile tutmadım hocam. Bakın üniversitede elini bile tutmadım. Bir güne bir gün birlikte oturup benim evimde yemek yemedik. Hani sarılmadım bir güne bir gün. Bu kadar temiz, bu kadar çocuksu, bu kadar güzel bir sevgiye bu yapılır mıydı? Bu soruyu hiçbir zaman soramadım.
Yani yüzleşmediniz de aslında.
Yüzleşmedim, yüzleşsem de, görsem de onu asla sormayacağım.
Yani yüzleşmediğiniz için, öğrenmediğiniz için de pişman değilsiniz.
Yok, pişman değilim. Ama bende bir şey kayboldu mu? Yok, ben yine aynı benim. Benim sadece üzüldüğüm bir konu vardı. O da ona çok değer verdiğim zamanlarım oldu. Çok değer verdim. Aşırı şekilde. Çok sevdim hocam.
Belli, belli yemek yapıp yemekhanesine.
Aynen öyle. Yani yemek yapıyordum. Düşün, yemek yapıyordum. Onun yurdunun önüne götürüyordum. Diyordum ki hani yemek yesin. Yurt yemekleri genellikle kötü olur. Yemezler. Ben yemek yapıp yurdun önüne götürüyordum. Orada yiyordu, çıkıp tekrar eve geliyordu. Bu kadar güzel, saf bir sevgiye nasıl bu yapılır? Halen anlamış değilim.
Peki şu gün, bugün yani bu soruyu sormadan önce de ara ara aklınıza gelip hüzünlendiriyor muydu size bu konu?
Geliyor tabii hocam. Mesela insanların gezerken mesela hocam işte çiftler görüyorum. Kafeye geçince mesela tek başıma oturduğum zaman hocam karşımda bazı olaylar oluyor ve o olaylar bana onu anımsatıyor. Aslında yemin ediyorum hocam böyle aklıma getirmek istemiyorum ama hani bu soruyu sordunuz, açıklayayım dedim. Bugüne kadar da oturup kimseye de bu derdimi de anlatmadım hocam bu arada.
O zaman kendimizi şanslı hissediyoruz. Size de çok çok teşekkür ediyoruz. Peki bu ilişkiniz ne zaman başlamıştı ve bittikten sonra da hissettiklerinizi bir alabilir miyim?
Hocam başta da söylediğim gibi benim üniversite yıllarına başladı işte. Üçüncü sınıftan başlayıp hocam dördüncü sınıfa kadar süren bir güzel bir ilişki vardı. Ve o anda olan oldu yani o anda bitti. Hani dördüncü sınıfın sonlarına doğru.
Hı hı.
Son sınıftım zaten. Orada bitti işte. O yüksek lisansa kaldı. Halen devam ediyor herhalde yani bilmiyorum ama
Yani bu olay yaklaşık bir yıl önce mi yaşandı?
bundan yaklaşık bir yıl önce yaşadım bu olayı.
Peki bir yıl boyunca herhangi bir ilişkiniz, iletişiminiz oldu mu başka biriyle?
Yok, ondan sonra hocam insanlara karşı bir güven problemin oluyor. Bir soğukluk oluyor. Ne arayış içinde oldum ne de bir şey boş verdim. Öyle yalnızlığın değerini biliyorum ama. Yalnızlık güzel bir şey bence. En azından kimse seni üzmüyor.
Yalnızlık güzel bir şey.
Siz de galiba kimseyi üzmemek için ilişkilerinizi hep böyle kurdunuz.
Ben hayatım boyunca hocam bir karıncayı bile ezmişliğim yok yani. Üzmek istemedim kimseyi, çok saf, temiz duygularla sevmek istedim ki böyleydi. O da bunu biliyordu. Ve şunu anlayamıyorum, hani bunu bildiği halde neden böyle bir şeyi gerçekleştirdi onu da anlamış değilim. Biliyordu, söylüyordu işte sen çok saf temiz seviyorsun diye. Ama sonradan neden bunu yaptı ben anlam veremedim. Hiçbir zaman da sormadım. Sorma gereği de duymuyorum. Hani benden bir şey gitmedi. Ben yine aynı benim hocam.
Yani siz kimseyi incitmek istemezken aslında karşı taraf çok mu düşüncesiz davrandı bu konuda?
Düşüncesiz davrandı yani bu Allah katında da böyle. Hiçbir zaman hakkımı helal etmeyeceğim ona. Bu böyle hocam.
Peki onunla yaşadığınız en güzel, aklınızdan hiç çıkmayan hatıra, anı nedir?
Doğum gününü kutlamıştım hocam. Ben normalde bu tür şeyleri bilmiyorum. Hani doğum gününü kutla işte güzel şeyler al falan filan hediye. Ona çok güzel bir hediye almıştım hocam. Kolye almıştım. Doğum gününü kutladım ama böyle elimi yüzüme bulaştırdım hocam. İşte pastayı aldım gittim yurdun önüne. Rüzgardan çakmak yanmıyor. İşte pastayı yakarken böyle bir elim ayağım dolaştı. O anıyı hiç unutamıyorum işte. O
Bu sizin için keyifli bir an mıydı?
keyifli bir andı ama işte o anı sonradan yine hüzne dönüştü hocam.
Sonra bunları düşündükçe hüzne dönüşüyor. Anladım. Peki bugün ona bir mesaj vermek isteseydiniz, buradan göndermek isteseydiniz ne söylerdiniz?
Buradan bir mesaj vermek istesem sadece neden sorusunu sorar. Bunun açıklamasını bilmek isterdim. Neden? Ben soramadım ama buradan ona sadece neden sorusunu sorayım.
Sadece soru sormak isterdiniz. Yani ona söylemek istediğiniz, benim şu fikrimi de kesinlikle bilmeli dediğiniz bir şey var mı?
Yok hocam ya o günden sonra hani gördükten sonra tekrar bir şeylerin olabileceğini zannetmiyorum. Yok olamaz da ben şey yapıyorum hani sadece neden sorusunu sorayım.
Bu hikayeyi bizimle paylaştığın için gerçekten çok teşekkür ederiz. Belki üzgün bir anını sana anımsatmış olduk. Ama yine de bu paylaşımın için gerçekten minnettarız sana ve sana da küçük bir sürprizimiz olacak. Şu zarflardan birini alabilirsin.
Çok teşekkür ederim hocam, çok sağ olun. Ben de sizinle gerçekten güzel bir vakit geçirdim. Hani bunu oturup kimseye anlatmadım bugüne kadar. Herhalde ilk siz oldunuz hocam.
Biz de kendimizi çok özel hissettik. Umarım bundan sonraki hayatınızda sizi hep mutlu olacak hikayeler karşılar.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.